Sağ turdayız arkadaşlar. Mavi bayraklı plaja beş yüz elli metre mesafede iki yüz yirmi beş metrekare müstakil arsa üzerine kurulu kat mülkiyetli üç artı bir bahçeli otoparklı bir yazlık tanıtımı yapacağım size. Drone görüntülerini ekleyeceğiz. Fiyatımız sekiz milyon sekiz yüz elli bin Türk lirası. Fiyatımız sekiz milyon sekiz yüz elli bin Türk lirası. Fiyatı oldukça uygun tutuldu. Aynı zamanda cüzi bir pazarlığımız da söz konusu arkadaşlar. Bölge olarak güzel bir bölgedeyiz. Sağtur plajına beş yüz elli metre mesafede bir ev tanıtımı yapacağım size. Evimizde birçok özellik var. Kat kaloriferi, zemin katta panjur sistemi, üst katlarda yine panjur, peyzajın yeni yapıldığı, otomatik çim sulama sistemi bulunuyor. Dış cephelerimizdeki aydınlatmalar güneş enerjisinden kendi enerjisini üretiyor. Dolayısıyla akşamları, geceleri daha güzel bir ambiyans sunuyor. Hemen şöyle bir kamera dönsün. Ön tarafımız yeşillik, zeytinlikler. Tabi bu sırada bizim aracın olduğu o sırada müstakil yapılar bulunuyor. Ama bu evimiz de gayet güzel, tam oturulmaya, tam yaşanmaya müsait bir ev. Önünde bir zeytin ağacımız var. Sağ tarafımızda otomobil park alanımız. Burada da bir yaya girişimiz var. E, burayı da çok güzel böyle begonvil çiçekleri kapatmış. E, isterseniz şöyle gelin. Bir bahçesini, etrafını beraber gezelim. Ondan sonra içeri geçeceğiz. Şimdi burası yaya girişi dedik. Buranın peyzajı yeni yapıldı arkadaşlar. Bakın otomatik çim sulama sistemi orada. Buraları çok güzel süslemişler. Burada bahçe verandanız var. Oraya geleceğiz. Ve burada da üzeri kapatılmış, kısmen kapatılmış, bodrum tenteyle kapatılmış bir garajınız var. Arabanızı koyun. İsterseniz bunu kapalı garaj haline getirin. Ee, çok rahat bir araba sığdırabilirsiniz. İster S U V olsun, ister sedan olsun. Şimdi arka taraftaki yeşil alanımız bu şekilde. Evimiz tam müstakil olduğu için dört cepheye de hakim. Bakın ee, burası hatta biraz önce sulanmış gibi. Dış cephelerde böyle kendi enerjisini üreten, güneş enerjisinden e, faydalanan aydınlatma sistemleri var. Dolayısıyla geceleri, akşamları daha güzel bir ambiyans sunuyor. Evimiz triplex arkadaşlar. üç artı bir açık mutfak. Şimdi tüm detaylara bakacağız. Bakın burada çok güzel bir limon ağacımız var. Ama bakın çok güzel meyve vermiş. Gördüğünüz gibi. Şimdi şuraya bir bakalım. Bakın sizin vakit geçireceğiniz alan burası. Açık alan. Gayet güzel esinti alıyor. Deniz hemen benim karşıma denk geliyor. Dolayısıyla bu karşıdan her zaman güzel tatlı bir esinti gelir. O kırk beş derece havada bile buraya oturduğunuzda o sıcaklığı hissetmezsiniz bile. Evimiz masrafsız. Gelip direkt yaşayabileceğiniz, taşınabileceğiniz bir ev. Şöminemiz var bu arada. Onu da göstereceğim size. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. sekiz milyon sekiz yüz elli bin T L'ye şu an Didim'in en uygun tam müstakil villasını geziyorsunuz. Yazlığını geziyorsunuz. Bu fırsatı değerlendirin. Eğer bir ihtiyacınız varsa gelip yerinde görün. Burada sinekliğimiz mevcut.
Şöyle kamera içeri girsin bir. Geldiğinizde burada açık mutfak e, şeklinde bir salon alanımız var. Kat kalorifer altyapısı hazır. Bir tane şöminemiz var orada. Zemin tipi parke. Hemen kapının arkasında şöyle şurayı kapatayım. Şurayı bir kapatayım. Ee, şurayı açalım da biraz hava girsin içeri. Çünkü hala hava sıcak. Zemin tipimiz parke. Burada bir mutfağımız var. Ortada bir ada mutfak. Gayet güzel arkadaşlar. Masrafsız. Yani burayı aldığınız zaman hesaplı bir yer almış olacaksınız. Hiçbir masraf yapmanıza da gerek yok. Burada böyle merdiven altında bir banyo lavabomuz var. Eski tip bir lavabo var orada. Bence o daha sağlıklı. Keşke oradan devam etseydik. Keşke o tuvalet zamanlarına geri gitseydik. Her şey o zamanlarda güzeldi. Evet, salonu, kom- salonu ve mutfağı komple gördünüz. Yavaş yavaş ara kata çıkalım. Kamera gelsin bir. Banyoları vesaire yakın zamanda değişti. İşte bataryalar, e, elektrik şeyleri falan, bu anahtarlar falan hepsi yenilendi. Sineklik bulunuyor ve panjur var. Bu ara katlarda şöyle manuel panjurumuz var. Şöyle açıyorsunuz. En alt katta elektrikli panjurumuz var. Ya şu begonvil çiçeklerine bakar mısın ya? Ne kadar güzel bir görüntü. Şöyle yakınlaştırır mısın şunları sana zahmet? Müthiş ya. sekiz milyon sekiz yüz elli bin T L buranın fiyatı. Didim Sağtur mevkinde. Bu da ara kattaki ilk yatak odamız. Zemin tipi parke. Gayet rahat bir yatak, gardırop, şifonyer vesaire sığdırabiliyorsunuz. Şimdi şuradaki banyo lavaboya bakalım. Yaz kış oturuma da müsait burası aynı zamanda. Evet, şu karşıyı da göster sana zahmet. Eksik bir şey kalmasın. Aydınlatması falan da gayet güzel. Evet, burası da ebeveyn banyolu yatak odamız. Yine burada petek deri takılı, zemin tipi parke. Burada arkada ufak bir balkonumuz var. Şöyle çıkıyorsunuz. Müthiş bir esinti var. Şimdi ön taraftan videoyu başlattığımız için size orası boş gelebilir. Hani ev kuytu köşe bir yerde ama civar böyle, çevre böyle. Bakın sol tarafımızda e, siteler var. Oradan havlunuzu alın, her gün buradan denize gidin. Ve müthiş bir gün batımı var. Kışı ayrı, yazı ayrı güzel. Kışın gidin balık yakalayın. Gidin çay kahve için. Güneşin batmasını izleyin. Tabii yazın olunca insan denize giriyor hava sıcak olduğu için. Ama belli bir saatten sonra denizin sıcaklığı da rahatsız etmiyor sizi. Evet, burada da ebeveyn banyomuz, lavabomuz var. Oraya bir bakalım. Evet, gayet güzel. O, oradan da bir odanın derinliğini göster sana zahmet. Evimiz triplex arkadaşlar. Yani ara katta iki tane oda yaşam alanı. Üst kata da çıkacağız şimdi. Bir terasımız var. Orayı da göreceksiniz. Şimdi İlk başta buradaki yatak odasına bir girelim. Burada çatıdan kaynaklı hafif bir eğim alıyor. Ama gayet tatlı bir eğimi var. Rahatsız etmiyor. Terasa çıkışımız odanın içerisinden değil. Bu çok önemli bir detay. Şeyden çıkıyorsunuz. Ee, normal aradan çıkıyorsunuz. Bu da bizim terasımız. Pimapenle kapatılmış. Böyle gayet güzel. Şu karşıdaki otel Didim'in en büyük otellerinden bir tanesi. Orası denize sıfır. Yani sizin de buradan oraya plaja mesafeniz beş yüz elli metre. beş yüz elli metre mesafede böyle masrafsız, tam müstakil, her şey size ait. Bahçesi, toprağı, taşı, çatısı, otoparkı, her şey tamamen size ait bir ev tanıttım size arkadaşlar. Fiyatı sekiz milyon sekiz yüz elli bin T L. Uygunfiyata bir yer arıyorsanız, bir ihtiyacınız varsa mutlaka arayın, gelin burayı yerinde görün. Hoşunuza giderse zaten direkt beğenirsiniz, alırsınız. Ufak da olsa bir pazarlığımız var. Daha fazla bilgi için bizi aramayı unutmayın. Evle ilgili beğendiğiniz veya beğenmediğiniz hususları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.